Şimdi bu bölümde Matrix Arpeggiator'dan bahsedeceğiz. Arturia PolyBrute serisinin on dokuzuncu bölümünden herkese merhaba. Ben Dilgecan Yoncu, Dawless jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Serinin bir önceki bölümünde Sequencer'dan bahsettik. Sequencer bölümünü kaçırdıysanız izlemek için şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu bölümde Matrix Arpeggiator'dan bahsedeceğiz. Matrix Arpeggiator, A R P ve Sequencer'ın önceki videolarda dediğim gibi bir melezi, bir karışımı ve altı notaya kadar, yine altı sese kadar tutabileceğiniz çok değişik kombinasyonlar yaratabileceğiniz harika bir arpejleyici olduğunu düşünüyorum. Şimdi Matrix Arpeggiator'ın özelliklerine ve neler yapabileceğimize bakmak için sizi şöyle biraz yukarıya alacağım. Arturia PolyBrute'ümüzde Matrix A R P'a girmek için Sequencer ve A R P tuşlarını aynı anda basmamız yeterli olacaktır. Buradaki düzenlemeleri yapabilmemiz için de buradaki Sequencer tuşuna basmamız gerekiyor. Matrix Arpeggiator'ümüz altı taneye kadar nota tutabiliyor ve bunlardan her adımda etkinleştirdiklerimizde her adım için belirli bir oktavda tekrarlamadan önce on altı adıma kadar tekrar çaldırma imkanı sunuyor. Arpej ritmi de her sütundaki adımların etkinleştirilmesi ve devre dışı bırakılmasıyla şekilleniyor. Sonrasında da buradaki çalma modlarımızdan birini seçiyoruz ve buna göre çalma modu ayarının sıralamasına göre çalmasını sağlıyoruz. Panelimizdeki Matrix kısmında da buradaki Matrix A R P'ın nasıl göründüğüne biraz bakalım istiyorum. Önce buradan bir uzunluğunu ayarlayalım ve sekiz adımlık bir Matrix arpeggiator oluşturalım. Buradaki A sırası bize slide ekleme imkanı sunuyor ve bu da glide miktarına göre şekillenen bir yapıda çalışıyor. B satırı accent, vurgu ekliyor. D ve I satırları arasında kalan yerde bizim bir ve altı arasında tuttuğumuz notaları temsil ediyor. J satırımızda çalınan oktavda bir üst oktavdan çaldırıyor. L de bir alt oktavdan çaldırıyor. K sırasında olduğu zaman da herhangi bir oktavda olmadığını, orijinal oktavında olduğunu bize gösteriyor. Buradaki atama bir ve iki tuşlarımız bir sekiz adım ve dokuz on altı adımı bize gösterebilmek için iki ayrı şekilde tasarlanmış. Atama üç ve dört numaralı olan tuşlarda da notalar ve modülasyon izlerini görmemiz mümkün. Buradaki sekiz numaralı atama tuşumuzla da var olan modülasyonları silebiliriz. Matrix arpejiyatörümüz polifonik bir arpejiyatör. Her sütunda birden fazla hücreyi etkinleştirebiliyoruz ve aynı zamanda bir hücreye de uzun basarsak diğer sütundaki notaları bu şekilde silmiş oluyoruz. Farklı sütunlardan iki tane hücreye basılı tutarsak da iki hücre arasında monofonik bir çizgi çiziyor bize. Onu da şu şekilde gösterebilirim.
Kendi arasında monofonik bir şekilde bir hat belirliyor. Ses atama bölümünde bir tuşa basarken amount miktar knobunu saat yönünün tersine çevirirsek eğer mavi yerine kırmızıya dönecektir. Gördüğünüz gibi kırmızıya dönüyor. Bu notanın, tutulan notanın bir yarım adım altında çalındığı anlamına geliyor. Peki buna basıp saat yönünde çevirirsek de ne olur? O zaman da mora döner. Bu sefer de tutulan notanın yarım nota üstünde çaldığını ifade ediyor. Orijinal perdeyi geri yüklemek için de ona tekrar iki kere basmamız yeterli. Orijinal haline geri dönecektir. Miktar düğmesini çevirmeden önce Matrix düğmesine eğer bir saniyeden fazla basılı tutarsak aynı sütundaki diğer hücreler temizlenecektir. Bu adımın polifonik olmasını istiyorsak da yeniden etkinleştirmemiz gerekecek. Play modlara baktığımız zaman burada forward ileri seçeneğimiz bulunuyor. Kalıbı ilk adımdan son adıma kadar oynatıyor ve ardından yeniden başlatıyor. İkinci seçeneğimiz pendulum, sarkaç olarak Türkçeleştirebiliriz. Bu da ilk ve son adımları tekrarlatarak kalıbı önce ileri daha sonra geriye oynatıyor. Rastgele modumuz var. Bu da diziyi uzunluğu içindeki herhangi bir adımı, hatta olmayan adımları bile tetikleyebiliyor. Bir diğer oynatma seçeneğimiz de Walk. Burada da şansa göre değil, olasılığa göre hareket ediyor. Her adımda bir sonraki adımın sağdaki adım olma olasılığı yüzde elli ve aynı adımın tekrarlanma olasılığı yüzde yirmi beş oluyor. Bir önceki adımında aynısının olma ihtimali yine yüzde yirmi beş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada sequencer tuşumuza uzun süre bastığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada ilk seçenekte mevcut olan sırayı geçici bir belleğe kopyalama imkanı sunuyor. Bu da farklı bir presete girip bu sırayı yapıştırıp orada kullanabilme imkanı sağlıyor bize. Sırayı olduğu gibi kopyalıyor ancak bu seçenek otomasyon verilerini değil, yalnızca dizideki notaları yapıştırıyor. Üçüncü seçenekte de, diğer seçenekte de burada geçici ara belleğin tüm içeriği geçerli yamanın belleğini yapıştırdığından bahsediyor. Bu seçenekte de hem nota hem de otomasyon verilerini yapıştırıyor. Diğer clear olan seçenekte de mevcut olan sırayı temizliyor.
Beşinci seçeneğimizde de sadece notaları siliyor. Erase Automation dediğimizde de burada altıncı seçeneği seçtiğimiz zaman sadece otomasyon verilerini siliyor. Ve yedi ve sekiz numaralı atama tuşlarında da tüm notaları eksi bir veya artı bir yarım ton şeklinde transpoze etmemizi sağlıyor. Ölçümüzü buradan ayarlıyoruz. Kaç ölçüde çalması gerektiğini. Bunların her birini istediğiniz presetin içerisinde ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bir başka bir presetin içerisinde gezinirken "Aa, bu güzelmiş" deyip onun içine tekrar kopyalayıp sürekli farklı şeyler deneyerek kendi tonlarınızı da zenginleştirmiş olursunuz.
Bu bölümde Matrix Arpeggiator'dan size bahsetmeye çalıştım. Ne kadar değişik, keyifli ve eğlenceli olduğunu, her başına oturduğunuzda farklı şeyler üretebileceğiniz çok değişik özelliklere sahip bir arpejleyiciye sahip, bir Matrix arpeggiator'e sahip. Bunun derin özelliklerini de size hepsini anlatmaya çalıştım. Videoyu buraya kadar izleyenlere de harika bir sürprizim var. Arturia ürünlerinde geçerli olan yüzde yirmilik bir indirim kuponu bırakacağım açıklama kısmına. Bu kuponla beraber Arturia ürünlerine yüzde yirmi daha indirimli bir şekilde sahip olabileceksiniz. Serinin bir sonraki bölümünde artık Sequencer bölümünün son bölümünü yapmış olacağım. Step Record, Step Edit, adım adım bunları düzenlemek, kaydetmek ve bunların üzerinde neler yapabileceğimizi size göstermeye çalışacağım. Serinin bir sonraki bölümünü kaçırmamak için Arturia Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de yine Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilirsiniz. Fikir, görüş ve sorularınızı da yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.